Sevgili balık burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Mayıs ayını inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet sevgili balıklar, Mayıs ayına bir Mayıs'ta Venüs ve Jüpiter'in kavuşumuyla başlıyorsunuz. Bu kavuşum sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Sizlere oldukça güzel etkiler verecek. Şans ve fırsatlar sunacak. Daha dikkat çekici ve ön planda olacağınız bir süreç olacak sizler için. Daha enerjik ve aktif olacaksınız. Planlarınız, projeleriniz varsa başlamak için güzel bir dönem. iki Mayıs'ta Venüs Koç burcunda olacak. yirmi sekiz Mayıs'ta da Boğa burcunda olacak. Finansal konularda rahatlayabileceğiniz bir süreç. Kazançlarınızı artıracak işler yapabilir. Paranın akışı sizlere bu dönemde kolay olacaktır. Zorlanmadan bir takım gelirlere sahip olabileceksiniz. on Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'nda dört derecede retro hareketine başlayacak. yirmi üç Mayıs'a kadar devam edecek. Dördüncü eviniz etki alacak. Ev, yuva, aile konularınız ön planda. Aile içinde yaşanmış geçmiş olaylar tekrar gündeminize gelebilir. Aile içi iletişimde biraz sıkıntılar yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalara açık olunabilecek bir süreç. Kendinizi iyi ifade edemeyebilir ya da iletişim kurduğunuz kişiler iyi bir aktarım yapamıyor olabilirler. İletişime bu dönemde dikkat etmenizde fayda var. Teknolojik aletlerinizde bir takım sıkıntılar, sorunlar yaşanabilir. Aletleriniz bozulabilir. Alışverişlerinizde de dikkatli olmanıza fayda var. Buralarda da hatalar, yanlışlıklar, aksaklıklar yaşanabilir. Ayrıca bu dönemde sözleşmeler, anlaşmalar yapılması için çok uygun bir zaman da olmayabilir. İlla ki yapmanız gerekiyorsa iyice inceleyin, okuyun, sorunlar yaşamayın. on bir Mayıs'ta Jüpiter Koç burcunda olacak. Finansal konularda şans ve bereket getirecek. Finansal olarak daha rahat hareket edebileceksiniz. on altı Mayıs'ta Akrep burcunda yirmi beş derecede Akrep dolunayı gerçekleşecek. yirmi beş derece yakınlarında göstergeniz varsa fazlasıyla etki alacaksınız demektir. dokuzuncu evinize etki edecek. Yurt dışı ile ilgili konularınız varsa buralarda biraz sıkıntılar yaşanabilir. Bu tarihlerde gitmek isteyip de gidemeyebilirsiniz. Evraklarınızda da bir takım sorunlar yaşanabilir. Uzaklardaki akrabalarınız ya da eşinizin akrabalarıyla ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Anlaşmazlıklar çıkabilir. Hukuki konularınız varsa mahkemeler, davalar, buralardan da beklentileriniz gerçekleşmeyebilir. Eğitim, akademik kariyer konularınız varsa bu alanlarda da bir takım pürüzler meydana gelebilir. Bu dönemde hayatınızda bitmesi gereken konular varsa bitişler ve sonlanmalarında yaşanması söz konusu olabilir.
on sekiz Mayıs'ta Mars ve Neptün kavuşumu gerçekleşecek. Birinci eviniz etki alıyor. Yaralanmalara, kazalara açık olunabilecek bir süreç. Bu dönemde de dikkatli olmanızda fayda var. Sağlık sorunları yaşıyorsanız aynı şekilde yine tetiklenebilir bu dönemde. Bu konular gündeminizde olabilir. Bir süre buralarla ilgilenmeniz gerekebilir. yirmi bir Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda olacak. Üçüncü evinize etki edecek. Zihniniz oldukça yoğun olacak. Çok fazla şey düşüneceksiniz. Yakın çevre ve arkadaşlarınızdan haberler alabilirsiniz. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler gündeminizde olacak. yirmi bir Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'nda olacak. Dördüncü evinize etki edecek. Ev, aile, yuva konuları ön planda. Aile ile birlikte ortak gündemler olabilir. Ev alım, satım, taşınma, yer değişiklikleri gündeme gelebilir. Ya da evinizde bir takım yenilikler, düzenlemeler gerçekleştirebilirsiniz. yirmi üç Mayıs üç Haziran arasında Merkür Boğa burcunda geri harekette olacak. Üçüncü eviniz etki alıyor. İletişim konuları ön planda olacak. Bu dönemde kurduğunuz ilişkilerde iletişime dikkat etmenizde fayda var. İletişimde olduğunuz kişilerle birbirinizi yanlış anlayabileceğiniz bir süreç, tartışmalardan uzak durun. Yakın çevre, akrabalarla iletişime de dikkat edin. Bu dönemde yeni bir eğitime başlamayın. Eğitimle ilgili bitişler de yaşanabilir. otuz Mayıs'ta İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Evinizi düzenleme, dekore etme, değişiklikler gündeme gelebilir. Bu dönemde hayatınızda bir takım yenilikler gerçekleştirmeniz söz konusu olabilir. Karşınıza fırsatlar çıkabilir. Şanslı etkileşimlerin yaşanması söz konusu. Ayın genel itibariyle etkileri bu şekilde olacak. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili balıklar.